Sürpriz motherfucker.
Ölüyor bu amına koyayım.
Gel Yasuo oyna değil mi kanka? Yanlış mıyım ben?
Bana kanka deme, ben senin kankan değilim bu arada.
Çek elini omzumdan.
Sen benim orospumsun.
Çekilin oğlum. Moruk sen iyi misin? Oğlum ben hızlandırıyorum, o yavaşlatıyor.
Kanka bu eskiden bu ustalık göstergesi çok güzeldi de şu an bok gibi. Niye böyle?
Evet. Kanka öyle değiştirdiler.
Kanka Riot'a sor, biz ne bilelim amına.
Kanka <clears throat> çok fazla şampiyon getirdiler. Bir de Arcane dönemi.
<laughs> Aynen.
Ve sen söyle şey yapmaktan da yani sorunlar çıktı moruk.
Adamın sesi kesiliyor, yok amına.
Viego da bizde ya dayı.
Viego bizde zaten amına.
Biraz önce bendeydi lan. Bir salise falan.
Lan Viego bizden bizden.
Tamam işte bizim tarafta diyorum.
Bizden ne?
Viego da yanımızda. Gank de yemeyiz mabında diyorum.
Ha tamam.
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi.
Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Ya ben bu opening var ya şimdi.
Salak. Ben bu kadar gerizekalı bir Garen görmedim ya. Aynı Ömer gibi.
Bak bana sallıyor bir de amına kodumun oğlu.
Ben
Sen benim Garen oyun. Bak ben senden iyi bir LoL oyuncusuyum bu arada. Bunu biliyorsun değil mi? Ya gel buraya amına kodumun oğlu gel. Kanka adama Q tutturamıyorum, çıldıracağım. Şimdi tam olma hak tanımıyorum.
Hadi seni izliyorum Ömer, onu kes hadi.
peki insanların hepsi orospu çocuğu.
Hadi Ömer onu kes.
Kanka ben ona ne yapayım ki şimdi?
Oyun sonu Kayle mı? Hop çaldım.
Arkada bir ağladı amına koyayım.
Allah. Oh. Bu Ömer akraban falan mı bu?
Amına koyayım ölmezsen ya Viego ananı sikeyim senin orospu çocuğu.
Nice.
Ananı sikeyim.
Uy!
Kanka ben ömürlük stun yedim orada, gördün mü? Sadece durdum.
Şey değil. Şey değil. Ömer bir siktir ol git ya. Gay.
Ömer kes artık onu.
Bu ne oğlum, alo. Ömer orospu çocuğu.
Ömer yeter artık. <laughs> Ömer.
Orospu çocuğu Ömer.
Kanka takılıyorum, dur elleme.
Ömer.
Kanka vasıfsız
Kanka yetiş.
Omar.
ibne ya. Ya kanka adam Morgana kesemiyor.
Omar'ım.
Morgana bana Q atıyor.
Ölmedi.
Morgana o kadar siklemiyor suyu.
Ultisi var mı? Malzahar'ın ultisi var mı?
Orospu çocuğu sus, yetişemedim adam sana sıçra.
Malzahar'ın ultisi var mı? Atarsa.
Gel gel mide gel, mide gel, yardıma gel, yardıma gel.
Dur bekle, buraya gel, sen buraya gel, sen buraya gel.
Tamam ben oraya gelin, ben oraya gelin. Kaynana kaynana. Deli gibi kaynana.
Oy! Ya sen var ya bir siktir ol git ya.
Kim ya?
<laughs> Aha buna gir, buna gir. Kaynağı al.
Ulti at. Ulti at.
Kayn içimde, kayn içimde gelin, kayn içimde.
Oğlum.
Kayn içimde gelin.
Ön dersen. Geldim, geldim.
Bir öncekinde iki tane sadece E ile ultimi engellemiştim. Bu sefer hepsi gitti.
Yeterli. Yeterli.
Kanka ben ne istedim?
Öyle yarramda bağlı.
Yeterli.
Şu Defne yazsana ya.
<laughs> <laughs> Sen yazsana kanka, niye yazıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Evet.
Annene sıçarım burada.
Sıçrarım.
<laughs> Ne Emin yarram, Emine o.
<laughs> Fark etmez.
Ya hayırdır be abisi? Siz hayırdır be oğlum? Ne oldu, hasar vuramadın mı kral? Ha, sıkıntılar mı mevcut? Oğlum çok vurdu lan.
Öldü amına koydum salak.
Buna vur buna. Aynen. Geçim ona da.
Oy oy.
Kendim.
Ortamı biraz dodge'layacağım yere at amına koyayım. Flash'ına koptum ama kanka.
Kanka ne bileyim.
O flash'a bayıldım.
Siktir ol git.
Sıçram var, atayım mı?
Oğlum çok seviyorsun bak, konuşmayacağım seninle. Ananı sikeyim, flash'a bak.
Sıçra atayım
<laughs>
Bir cevap vereydim ya.
mı dedim, cevap vermedi bana. Ne yapayım?
Ya bir hayır diyebilseydim abi.
Ne yapayım?
Sıçran var atayım.
Ben... Ya kanka sarmıyor oyun. Beni sardığı zaman ben iyi oynuyorum zaten.
Kanka sen ne zaman sarıyor bu oyun amına?
Sen ne zaman soruyor kanka? Bir tane orman gelip sana 15 tane.
Kanka sizin gibi orospu çocuklar.
Oğlum bak küfür etme artık, seni sikeceğim ha. Yeter artık.
Ben bu gibi işlerde iyi değilim. Bana dedi ki karıyla kızla konuş, tamam. Top oyna, tamam.
Oluyor.
Başka türlü ben iyi değilim ki.
Kaç AD oğlum bu ya? Lönk bir koyuyor yamuluyor moruk. Ben bir tank yok falan diyordum ama.
558 oldu.
Kanka seri yeni oyun.
Yone destur çek lan. Ömer senin yüzünden.
Kanka ne benim yüzümden bak.
Sana gördüğüm ilk yerde bıçağı takacağım ya.
Sen beni sevmiyorsun ha. Eskiden beni böyle şey yapmazdın bana.
Yo sen öyle yapmıyorum. Sen bunaltıyorsun kanka.
Doğru söylüyor kanka, doğru söylüyor. Aa, sevmiyor. Çişim geldi benim ya.
Ne dedin Emre? Ben Yusuf bir şey söylerken duymadım.
Bak sana şunu diyorum, bak dinle.
Daha para göndermek için ekin ektik, ot bitti, soğan ektik, sik bitti.
<laughs> Bunu
Elimize geçen 250 bin
Bu ne
ortaokulda dinliyordum ya.
liramın 50'sine aman dedi darar alak,
Bu ne?
O dedi yara kalak, ablam dedi yara kalak.
ablam dedi yarar alak. Anana darar aldık, ablana yarar aldık.
Abla yara kaldık, ablana yara kaldık.
Geri kalan 200 bini sana gönderiyorum.
Galatasaray seni.
Daha para göndermek
İşin komik yanı bunu anime kızı söylüyor.
Kanka bana çok güzel bir atış şarkısı söyler misin?
Söyleyeyim mi kanka, hazır mısın?
İtalya İtalya gel, geldi.
Bozgun. Bozgun.
Bozgun mu o zaman bekleyeceğim.
Kanka sana çok anlamlı bir ateş şarkısı söyleyeyim mi Gülşen?
Hatun dedi lütfen. O zaman açıyorum ve beraber söylüyoruz.
Bir sus amına.
Ya bak Emre sen beni zorbalıyorsun. Senin kanka 150 kere konuştuğunuz için ben anlamıyorum. Girmeye çalışıyorum.
Tamam şimdi söyle, şimdi söyle kanka, yok şu an söyle istediğini.
Ömer üzülme lan. Bir gün sen de sevileceksin.
Muz ne alaka?
Kardeş muzu antrenman öncesinde de antrenman arasında da ye tavsiyemdir.
Ben antrenman öncesi yiyorum o zaman.
Anasını sikeyim.
Link atarım. Ya da gerek yok gibi.
Draven'a ölümcül tempo girilir mi Emre sence? Biraz mantıklı konuşalım kanka. Yani Draven ne yapıyor? Amacı ne? Tek atmak.
Şaka geliyor galiba.
Hani ölümcül tempo ne kanka? Saldırı hızı. Hani uyumsuz hani.
Bana akıl verme.
Sikerim seni ha.
Bak kötü oynasam kötü oynarım ama kötü oynamadım bu arada.
Ben bilmediğimi de bilmiyorum dedim.
Bunu bilemedim. Ama bilemediğime de bilmiyorum derim. Kızılay.
Heh, ben bilmiyorum da bilmiyorum. Şu an tutuyorsa elimdedir kanka, değil mi kankam?
Kızılay. <laughs> Nasıl çocuk? O nereden geldi senin aklına?
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Ne bileyim. Hayırdır bu oğlum?
<laughs> Tek balta atacağım sandın değil mi Samurai attığım gibi?
Dışta niye attın lan? Sen nesin amına koy?
Gelir Yusuf'um. Aa.
Yavrum buraya oynarız. Azıcık daha amına koyayım.
Döneyim mi?
Oğlum kız de güçlü değil mi ya?
Yok lan ben güçlü de bana
Güçlü.
Yusuf'un 21 kili varmış amına.
vuramıyor ki yarrağım. Orospu çocuğu şako
Nice.
nerede?
Burada.
Onun ben anasını sikeyim.
Senin ağzını sikeyim, şom ağzını sikeyim.
Ölüyorsun yani direkt tak tak indiriyor yani.
Öl orospu çocuğu gel ya. Bak ananı sikeyim seni.
Beyze tek atmaya çalışayım mı lan?
At istiyorsan. Al.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım ölmezsen. Ya Viego ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Orospu çocuğu sus, yetişemedim adam. Bak ananı sikeyim seni.